Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte babamın ofisini gezeceğiz arkadaşlar. O zaman hadi başlayalım. Evet, babamın ofisine geldik şu an. Babamın ofisindeyiz. İşte babamın koltuğu, babamın şeyi. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne Allah aşkına ya? Dur bir bakayım. Ha, hiçbir şey mi? Bu da arkadaşlar babamın çekicisi. Bu da arkadaşlar benim babamın koltuğu. Evet, dur oturalım şuraya. Evet arkadaşlar, bu da benim babamın laptopu. Mouse'udur arkadaşlar, bir şey açalım. Ne açalım mesela? Bakın mesela. Böyle işte arkadaşlar.